Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yılın ilk günü ve kripto para piyasalarına hızlı bir giriş yapıyoruz. İlk başta Bitcoin'in yön analizini inceleyeceğiz her zaman yaptığımız gibi ve daha sonrasında ise taraftar tokenları ile ilgili sizlerden çok aşırı sorular geldi. Özellikle Juventus'un, Barcelona'nın, Galatasaray'ın, Trabzonspor gibi kulüplerin bildiğiniz gibi taraftar tokenlarında çok ciddi bir artış ve ardından çok ciddi bir düşüş geldi. İlk başlarda bana gelen sistemler, hocam siz tasvip etmediğiniz için biz de hiç bakmamıştık, bundan dolayı kaçırdık fırsatı gibi sistemler gelmişti. Daha sonrasında da bazı arkadaşlarımızdan hocam çok ciddi zararım var, çok yüksekten almıştım, nasıl yapacağız şeklinde siz de önermemiştiniz biliyorum ama yine de nasıl çıkabilirim bu durumun içinden diye açıklama yapan arkadaşlarımız oldu. Hepsini şimdi inceleyelim arkadaşlar. Detaylarıyla taraftar tokenları nedir ne değildir her şeyimizi inceleyeceğiz detaylı olarak. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'i hemen hızlıca incelediğimiz zaman Bitcoin'in şu anda yirmi dokuz bin dört yüz seksen dört dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz ve yeni destek noktalarımız olduğunu görüyoruz arkadaşlar. yirmi altı bin üç yüz üçte bir destek noktamız oluştu ve yirmi sekiz bin üç yüz yirmi birde bir destek noktamız oluştu şu anda Bitcoin'de. Direnç noktası önümüzde şu anda oluşan sağlam bir direnç noktası görünmüyor Bitcoin'de. Fakat aşağı yönlü bir düzeltmede yirmi sekiz bin üç yüz yirmi bir doları destek noktasını kırması durumunda yirmi altı bin üç yüz üç dolardaki destek noktasına kadar inme ihtimali var. Bunun için stoplarınızı bu destek noktalarına göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda dört saatlik grafikte baktığımız zaman Stok R S I'de orta bantlarda ilerlediğimizi görüyoruz ve Bollinger'de de baktığımız zaman arkadaşlar şu anda üst banda yakın olduğunu görüyoruz Bitcoin'in. Hemen değişik zaman dilimlerinde inceleyelim hızlıca. Bir günlük grafiğimizde baktığımız zaman yine Bollinger'in üst dilimine yakın olduğunu görüyoruz ve Stok R S I'nin zirve noktasında yani doksan değerinin üzerinde neredeyse yüze yaklaştığını görüyoruz bir günlük grafikte. Ve üç günlük grafiğimize bakalım hemen arkadaşlar. üç günlük grafikte de Bollinger'in üzerinde yer aldığını görüyoruz ve Stok R S I'nin de üzerine çıktığını görüyoruz. Bu ne demek arkadaşlar bize? Hemen bunu analiz edersek hızlıca. Bitcoin'de arkadaşlar aşağı yönlü bir düzeltme bekleniyor. Özellikle bir üç dört gün içerisinde şahsi görüşüm bekliyorum. Bu destek noktalarında bunun için çizdim arkadaşlar sizlere. yirmi sekiz bin üç yüz yirmi bir dolarda bir destek noktamız var ve daha sonrasında yirmi altı bin üç yüz üç dolarda bir destek noktamız var. Bildiğiniz gibi ondan sonraki destek noktamız da yirmi dört bin altı yüz seksen üç dolardı. Özellikle Bitcoin'de bulunan arkadaşlarımız bu önümüzdeki yaşanma ihtimali olan, tabii ki hiçbir analizimiz yüzde yüz değildir. Fakat şurada uzun vadeli bir günlük ve üç günlükte baktığımızda Stok R S I'nin zirvesinde olduğunu, doksan değerinin üzerinde olduğunu ve Bollinger bandının da üstünde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da aşağı yönlü orta banda doğru bir düzeltme bekleyebiliriz Bitcoin'de her an. Ve arkadaşlar şimdi hızlıca hemen altcoin piyasalarını ve dominansı da inceleyelim. Daha sonrasında hemen taraftar tokenlarımıza hızlıca geçiş yapalım. Arkadaşlar Coin üç yüz altmış sitemizi incelediğimiz zaman Bitcoin'in dominansının şu anda yüzde yetmiş birde olduğunu görüyoruz ve piyasanın genel olarak bir yeşil hakimiyette olduğunu görüyoruz şu anda. Özellikle DeFi coinlerde bu ara sert yükselişler gelmeye başladı. Tekrardan bir DeFi rüzgarı esmeye başladı. Havası izlenimi var şu anda. Bitcoin'de de arkadaşlar dominans beklediğimiz noktalar artık çıkmaya başladı. Bundan sonrasında da bazı kişiler Bitcoin'den altcoin'lere geçtiği için altcoin'lerde de bir yeşil hareket görüyoruz şu anda. Fakat dediğim gibi dominans yüzde yetmiş iki ve yetmiş sekiz bandı arasında olduğu zaman altcoin'lerde biraz daha düşüş gelebilir arkadaşlar. Bitcoin'de paranın tekrardan birikme ihtimaline karşı. Ve arkadaşlar Coin Market Cap sitesinde hemen inceleyelim hızlıca. Şu anda piyasada market cap'inin yedi yüz yetmiş üç milyar dolar olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de beş yüz kırk altı milyar dolar bir para olduğunu görüyoruz. Ethereum'da seksen beş milyar dolar. Dünkü videomuzdan Ethereum'un şu anda piyasa market cap'i aynı seviyelerde seyrediyor arkadaşlar. Ve burada da Bitcoin'in dominansının yüzde yetmiş nokta beş olduğunu görüyoruz. yirmi dört saat hacimde yüz yetmiş milyar dolar. Şu anda dördüncü sırada X R P devam ediyor ve yirmi dört saat içerisinde yüzde on birlik bir artış geldi. Bu piyasadaki özellikle kötü haberlerin şokunu bir nebze de olsa biraz atlatıyor. Fakat daha sonrasında tekrardan bir kötü haber geldiği zaman tekrardan coin'i aşağı yönlü hareket ettiriyor. Bu da iyi bir hareket olmuyor arkadaşlar. Özellikle piyasada artık belli bir süre X R P hakkında kötü haber gelmezse biraz kendisini coin hiç yoktan toparlama ihtimali var. Fakat kötü haberler gelmeye devam ederse, X R P'yi linç etme kampanyasına herkes devam ederse tekrardan fiyat düşüşleri görebiliriz X R P'de. Litecoin'den şu anda arasında bir buçuk milyar dolar farkı çıkarttığını görüyoruz. En son arada baktığımızda yüz milyon dolarlık bir fark vardı. Fakat şu anda bir buçuk milyar dolara bu farkı X R P çıkartmış oldu Litecoin'den arasında. Ve arkadaşlar hızlıca şimdi taraftar tokenlarına geçiyoruz. Fakat taraftar tokenlarına geçmeden önce daha önceki bir videomuzda arkadaşlar özellikle bu taraftar tokenları ve Chiliz token'ı karşılaştırmıştım sizlere. Bu videodan kısaca bir kesit izleyeceğiz. Daha sonrasında videomuza hızdan devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Gibi Binance borsasında Paris Saint Germain ve Juventus ekiplerinin de coinleri yayınlandı ve Galatasaray kulübünün de bildiğiniz gibi Chiliz firmasıyla bir anlaşması vardı ve taraftar token'ı çıkartıyorlardı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Chiliz coin'i çoğunuz biliyorsunuz. Arkadaşlar işin açığını söylemek gerekirse bu coinlere yatırım ben önermiyorum. Neden önermiyorum? Şimdi Chiliz coin sıfır nokta sıfır yüz altmış dolar civarında. Arkadaşlar tutup da taraftar token'ı alacağınıza, yani Galatasaray'ın ya da Juventus'un ya da Paris Saint Germain'in taraftar tokenlarını satın alacağınıza gidin Chiliz token alın arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzda da izlediğiniz gibi sizlere ben demiştim ki taraftar tokenları yerine Chiliz token'a geçebilirsiniz arkadaşlar demiştim. Yani taraftar tokenları biraz riskli görüyordum. Bundan dolayı da sizlere önermedim. Yani dediğim gibi sayfamızda yatırım tavsiyesi asla verilmiyor. Fakat göz göre göre risk barındıran bir şeyi de sizlere övemezdim arkadaşlar. Kendim de zaten taraftar tokenlarından bir tane bile aldınız mı diye soracak olursanız almadım arkadaşlar. Dediğim gibi taraftar tokenları alacağıma Chiliz Coin'i tercih ederim. Çünkü altyapısı zaten Chiliz altyapısı. Eğer altyapıda bir sorun olursa, Chiliz Coin bir hack saldırısına uğrarsa, borsası bir hack saldırısına uğrarsa otomatikmen arkadaşlar taraftar tokenları da değer kaybedecektir. Çünkü Nasıl Ethereum ağında bir sorun olduğu zaman Ethereum'un üzerindeki tüm çalışan E R C yirmi tokenlar zarar görüyorlarsa, Chiliz'de bir sorun olduğu zaman da bu taraftar tokenlar da ister istemez zarar göreceklerdir arkadaşlar. Binance borsasında taraftar tokenları listelenmişti bildiğiniz gibi. Hemen bu coinlerin hareketlerini bir inceleyelim sizlerle hızlıca. Arkadaşlar birincisi Roma kulübünün token'ı ve baktığımız zaman yirmi dokuz dolara ilk listelenmesinde çıktığını görüyoruz. Aralığın otuzunda, yani iki gün önce yirmi dokuz dolardan arkadaşlar bu coin beş dolara düşüyor şu anda ve çok ciddi, yani altı x'lik bir kayıp var. Özellikle benim neden sizlere taraftar tokenları tehlikeli dediğimin sebebi işte burada canlı olarak görünüyor. yirmi dokuz dolardan beş dolara gerçekten çok sert bir düşüş. Özellikle diğer coinleri de hemen şimdi inceleyelim sizlerle beraber. Juventus coin'e bakıyoruz. Juventus da kırk üç dolardan piyasaya çıktı, bir pump yedi. kırk üç dolardan ya da kırk dolardan alan yatırımcılar şu anda coin on iki dolara düştü ve gördüğünüz gibi şu anda sabit fiyatlar aralığında seyrediyor. Yani olması gereken fiyat aralıklarında seyrediyor. İlk başta bildiğiniz gibi Binance borsasında her listelenen token, yani şu anda kendimiz bile bir token yapsak Binance borsasında listelense emin olun şu pump hareketini yaşarız. Daha sonrasında coin ise normal fiyatına biner. Bu coinlerin az sonra normalde kaç dolar seviyelerinde ya da kaç euro seviyelerinden satıldığını da sizlerle hemen göreceğiz. Arkadaşlar Juventus'ta gördüğünüz gibi kırk üç dolardan on iki dolara sert bir düşüşü gelmiş. Daha sonrasında hemen Paris Saint Germain'in token'ına bakıyoruz. kırk üç dolara kadar çıkmış yine ve daha sonrasında şu anda tekrardan on iki dolara indiğini, yani Juventus'la birebir aynı hareketi yaptığını görüyoruz Juventus'un token'ıyla. kırk üç dolara ikisi de çıkmışlar ve şu anda ikisi de on iki dolar seviyesindeler. Bunda da ciddi bir zarar söz konusu, yani neredeyse dört x'lik bir zarar var arkadaşlar. Şu anda hemen C H Z coin'e geçelim. C H Z coin'de ise bizim videomuzu çektiğimizde yirmi Aralık'ta arkadaşlar ve C H Z gördüğünüz gibi şurada sıfır nokta sıfır üç yüz beş dolara kadar çıktı arkadaşlar. Yani yaklaşık iki x'lik bir artış yaptı düşüşün aksine. Çünkü bu coin zaten stabil giden bir coin'di. Daha önce listelenen bir coin'di ve Binance'dan stratejik ortaklık imzaladılar taraftar tokenlarından dolayı. Yani ister istemez ana token her zaman en kaliteli olandır. Yani taraftar tokenları Chiliz token'ın üzerinde entegre ediliyor. Bundan dolayı da ana altyapı coin'ini tercih etmek her zaman en mantıklı olanıdır. Yani videomuz çekildiğinde Chiliz token'ı tercih edin taraftar token'ı yerine dediğimizden beri şu anda bile kimse zararda değil, sıfır nokta sıfır iki yüz on sentte şu anda ve gerçekten de ciddi bir pump yemişti bu taraftar tokenlarından dolayı özellikle. Şimdi hemen hızlıca Binance'dan ve Chiliz firmasının ortaklıklarıyla ilgili kararları inceleyelim. Arkadaşlar Binance'dan yeni bir hamle. Binance Chiliz ile yeni bir stratejik ortaklık kurduğunu açıkladı. Bu gerçekten çok büyük bir haber. Binance gibi çok büyük bir kulüple Chiliz Token'ın anlaşma imzalaması. Bildiğiniz gibi Chiliz Token'ın da ilk launchpad'ini Binance düzenlemişti zaten. Ve bu ortaklık Chiliz'e ister istemez değerine özellikle boğa piyasasında kat be kat değer kazandıracaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Chiliz Token hala da ciddi fiyatlanma yapmadı. Normalde Juventus'un, Paris Saint Germain'in token'ı yirmi milyon adet, otuz milyon adet piyasada olacağından dolayı Chiliz Token'dan tabii ki daha pahalı oluyor. Fakat Chiliz Token'da da toplamda şu anda dokuz milyar adet bir maksimum supply'si var. Taraftar tokenların tamamı Chiliz Coin'in üzerinde çalışıyor şu anda. Ve hemen hızlıca bir diğer haberimizi inceleyelim. Binance Chiliz'e yatırım yaptı. İki token'ını listeledi. Şimdi de teker teker listelemeye de devam ediyor Binance borsası. Bu iki token'dan kalmadı sadece Juventus ve Paris Saint Germain'le. Şu anda Roma, diğer coinler de sırada, Atletico Madrid de geliyor. Yani dediğim gibi bütün coinler neredeyse Chiliz'in taraftar tokenlarını listeleyecekler gibi görünüyor Binance borsası bu stratejik ortaklıktan dolayı. Ve hemen şimdi Binance borsasında da Launchpool'u inceleyelim. Launchpool'a baktığımız zaman da yine taraftar tokenlarının Launchpool'da elinde Chiliz tutanlara, B N B tutanlara, B U S D tutanlara verildiğini görüyoruz. Ve baktığımız zaman şu anda en yüksek stake oranı elinde Chiliz tutan ve stake edenlere geliyor. Gördüğünüz gibi O G Fan Token isimli coin'de Chiliz stake edenlere yüzde doksan oranında senelik oranda stake yani farming ödülü veriliyor. Ve baktığımız zaman Atletico Madrid'in Fan Token'ında da arkadaşlar şu anda C H Z stake edenlere yüzde seksen yedi oran veriliyor. B U S D stake edenlere yüzde yedi ve B N B stake edenlere de yüzde on beş oran veriliyor. Yani yine en büyük oran C H Z'de. Dediğim gibi Chiliz Coin'i alıp Binance borsasında özellikle finans kısmında, Binance borsasının yukarıdaki finans kısmındaki launch pool kısmında stake edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela büyük kulüplerden hangisi var? Atletico Madrid var. Atletico Madrid'de Chiliz Coin'i stake ederek otuz günde ciddi oranda bir Atletico Madrid token'da alabilirdiniz. Roma token'da da yine baktığımız zaman C H Z'de en yüksek oranın olduğunu görüyoruz. yüzde doksan oranında yine yıllık oran var C H Z'de. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Socios firmasıyla Chiliz Coin birlikte yine stratejik ortaklık yapmışlardı ve kendi firması gibi şu anda faaliyet gösteriyor. İkisi de yani şu anda tek ekip olarak, tek proje olarak çalışıyorlar ve Socios nokta com'u da incelediğimiz zaman Socios nokta com'un arkadaşlar öncelikli olarak telefona indirebileceğiniz bir uygulaması var. Bundan harita üzerinde bulunduğunuz ortamlarda gezerek C H Z token toplayabiliyorsunuz ve taraftar token da toplayabiliyorsunuz. Bunlarla topladığınız C H Z tokenlarla daha sonra taraftar token alabiliyorsunuz. Ve yakın zamanda da arkadaşlar bir debit kart ortaya çıkacak görünüyor. Ve baktığımız zaman da hemen Socios nokta com'un sitesinde tüm detaylı bilgilerin olduğunu görüyoruz. Dünyanın en büyük kulüpleriyle ortaklık kurduk şeklinde lanse ediliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Barcelona'nın kırk milyon adet token olacak. Juventus'un yirmi milyon adet, Paris Saint Germain'in yirmi milyon adet. Diğer projelere baktığımızda Atletico Madrid'in mesela on milyon adet olacağını görüyoruz. Ve on milyon adet olduğundan dolayı burada Binance'da hangisini stake etmek Launchpool'da karlı arkadaşlar şu anda? Atletico Madrid'in token'ını on milyon adet olacağından dolayı değerli olacağını kestirebiliriz. Ve Roma coin'in de yine on milyon adet olacağını görüyoruz. Galatasaray'ın da on milyon adet. O G isimli coin yani Juventus, West Ham United ve Paris Saint Germain gibi büyük kulüp isimlerinin yanı sıra Socios'un e-spor alanında ilk ortağı olan O G isimli kulüp arkadaşlar beş milyon adet token'ı var.
Yani dediğim gibi bu token'ın da arzı azmış gerçekten. Fakat Atletico Madrid daha çok bilinen bu kulüp bildiğiniz gibi ve beş milyon adetli tokenları da sıralamada görüyoruz. Trabzonspor'un da mesela on milyon adet olacakmış coin'i ve Young Boys'un beş milyon adet gibi çeşitli adetleri var. Şimdi hemen hızlıca Socios nokta com'da yer alan coin'leri, taraftar tokenları inceleyelim. Arkadaşlar zaten taraftar tokenlarını almadan önce bir piyasada genel araştırma yapsaydınız eğer Google'da bu coin'lerin normalde kaç euro ya da kaç dolardan satıldığını görebilirdiniz ve buna göre de kırk üç dolarda coin almamış olurdunuz. Sürekli araştırın, kendinizi geliştirin. Bir video çekmiştim ben fakat taraftar tokenlarını dediğim gibi sizleri yönlendirmediğim için işin detayına o yüzden girmedim. Sadece Chiliz Coin'i sizlere yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söylemiştim. O da altyapı coin olduğundan dolayı. Fakat taraftar tokenları detaylı incelememiştim. Sizler de detaylı inceleme isteyince özellikle detaylı incelemesini yaptım. Baktığım zaman da şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi coinlerin açılış fiyatları burada yazıyor. iki euro oldu. Daha sonrasında hemen bize listelenmiş coinleri inceleyelim Binance borsasında. Paris Saint Germain şu anda on iki dolarda ve baktığımız zaman açılış fiyatı iki euro arkadaş. Şimdi iki euro olan bir açılış fiyatında coin'i kırk üç dolara aldıysanız eğer zaten arkadaşlar zararı otomatikmen herkes göze almış oluyor. Baktığınız zaman Juventus'un token'ının da yine açılış fiyatının iki euro olduğunu görüyor. Yani iki euro olan bir coin kırk üç dolara kadar çıkıyor. Bunun bu oranda pump yediğini herkesin görmesi gerekiyor. Ve pump yiyen coin'e ne diyorum? Her zaman giriş risklidir. Özellikle Binance borsasında ilk listelenen coin'ler çok ciddi oranda pump yerler. Bunları tepeden kesinlikle almamanız gerekiyor. Aldığınız zaman bunu tekrar elinizden çıkartmanız için o fiyatlara gelip gerçekten çok sağlam bir proje olması ve ekibinin gerçekten çalışması gerekiyor. Yani öyle lafta değil arkadaşlar. Geri o fiyatları görebilmeleri için. Ve Juventus'un da arkadaşlar iki eurodan açıldığını görüyoruz. Roma'nın baktığımız zaman fiyatının iki euro olduğunu görüyoruz. Atletico Madrid'in de iki euro olduğunu görüyoruz. Yani buradan ne çıkartabilirsiniz? Atletico Madrid ve Roma coin listelendiklerinde çok ciddi bir fiyata çıktıklarında bu coinlerin olması gerektiği fiyatların iki euro olduğunu ve hadi maksimum bilemediniz altı dolar yedi dolarda ortalama fiyatları olduğunu kafanızda hemen canlandırmanız gerekiyor. Galatasaray'ın mesela coin'i kaç T L'den açılıyormuş? on T L'den. Yani neye tekabül ediyor? bir buçuk dolara denk gelir aşağı yukarı. Ve bu coin arkadaşlar on dolara yirmi dolara kadar çıktıysa bu coin'in değeri bir buçuk dolar. Hadi maksimum bilemediniz olsun olsun beş dolar olsun. Fakat yirmi dolar otuz dolar gibi fiyatlardan bu coinlere girişler çok risklidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yine e-spor kulübü olan O G kulübünde baktığımız zaman arkadaşlar iki euro olduğunu görüyoruz açılış fiyatını. Yani listelemelerde özellikle Socios'un bu sitesine girip yardım kısmından bu coinlerin kaç Euro'dan satışa çıktığını ya da T L'den dolardan satışa çıktığını özellikle inceleyin ve kafanızda deyin ki bu maksimum olsa olsa üç katı değerlenir. Yani normalde on beş katı değerlendiyse bunda bir olay olduğunu sezmem lazım şeklinde hemen düşünün arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da Chiliz'in sitesinde, kendi sitesinde inceleyelim hızlıca. Spor ve eğlence için dünyanın önde gelen blockchain fintech sağlayıcısı. Chiliz gerçekten çok kaliteli bir coin ve kendi borsası var. Dediğim gibi bu Taraftar tokenlarının da resmi altyapı coin'i arkadaşlar. Ve Chiliz'in sitesinden de arkadaşlar coin'i detaylı inceleyebilirsiniz. Chiliz Exchange var. Burada da arkadaşlar coinleri satın alabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi coinler Binance borsasına girdiğinden dolayı çok ciddi risk. Ha bir de şu püf noktayı da vermek istiyorum size. Şu şekilde düşünmeyin. Ben Chiliz'in exchange'inden bu coinleri ucuza alırım, Binance borsasına gönderir, orada pahalıya satarım şeklinde düşünmeyin. Şu anda ağ olarak birbirleriyle uyum sağlamadıklarından dolayı buradan göndereceğiniz coinler Binance borsasındaki cüzdanınıza yatmıyor. Buna özellikle dikkat edin. Gördüğünüz gibi Chiliz borsasında da şu anda coinler dolara endeksli değil. Mesela Atletico Madrid'in coin'i dört yüz otuz iki Chiliz karşılığında satılıyor. Barcelona altı yüz doksan iki Chiliz karşılığında satılıyor. Juventus beş yüz doksan beş Chiliz coin karşılığında satılıyor. Yani Chiliz'e endeksli arkadaşlar fiyatlar gördüğünüz gibi. Chiliz bu şekilde kendi borsasını işlettiği süreçte, bu taraftar tokenlarını çıkarttığı süreçte daha pandemi Chiliz'in işini yarım kesti arkadaşlar. Eğer pandemiden dolayı ligler bu hale gelmeseydi Chiliz gerçekten başını alıp gidebilirdi. Çok büyük kulüplerle anlaşmalar imzalayıp bu şekilde tokenları da Binance borsasında listeletirse gerçekten Chiliz Coin uçardı arkadaşlar. Pandemi şu anda bir nebze de olsa ayağından tuttu ve Chiliz'i aşağıya biraz tutmaya çalışıyor şu anda. Ama Chiliz geleceği olan bir coin. Bunu arkadaşlar bugün de sizlere yine söylüyorum yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ve Chiliz Coin'in de hemen şu anda fiyat hareketlerini incelediğimiz zaman CoinMarketCap'ten sıfır nokta yüz elli yedi Türk Lirası değerinde olduğunu görüyoruz. Dolar endeksli fiyatımızda da sıfır nokta sıfır iki yüz on bir dolarda olduğunu görüyoruz. Satıldığı marketlere baktığımız zaman hemen hızlıca Binance, Paribu, Türk borsalarından Paribu'da da var arkadaşlar. Upbit'te, HitBTC'de ve baktığımız zaman Huobi'de listeli, KuCoin'de listeli, Hotbit'te. Yani dediğim gibi daha Bittrex gibi, Kraken gibi, Coinbase gibi borsalarda yoklar gördüğünüz gibi. Bitfinex'te listeli. Dediğim gibi bu büyük borsalara da diğer borsalara da girerlerse Chiliz'i tutana aşk olsun şeklinde söyleyebilirim sizlere. Ve Chiliz'in de şu anda kendi marketindeki listeli olan coinleri de CoinMarketCap'ten inceleyebilirsiniz. Burada mesela O G Fan Token, Roma'nın coin'i. Yani burada olduğu fiyatlar zaten yazıyor. Mesela burada Atletico Madrid'in coin'i şu anda Chiliz'in borsasında sekiz dolardan satılıyormuş. Galatasaray'ın token'ı mesela altı dolardan satılıyormuş. Ne demiştik arkadaşlar? Galatasaray'ın token'ı dört beş dolar altı dolar seviyelerinde olması gerekiyor diye az önce söylemiştim. Fiyata da bakmamıştım gerçekten bu arada. Barcelona'nın token'ı on dört dolardan satılıyor şu anda. Dediğim gibi buradan da fiyatları dolar olarak aklınızda tutabilirsiniz. Yarın bir gün Binance listelemesinde normalde ne kadar olması gerektiğini, nereye kadar pump yiyeceğini kendiniz takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımızın sponsorunun M P firması olduğunu sizlere söylemiştim. Hatta yarın da arkadaşlar büyük ihtimal M P Coin'den bir yılbaşı özel çekilişi yapmayı düşünüyoruz. Şu anda ekiple konuşuyorum. Yine sayfamızdaki beş kişiye iki biner adet M P Coin dağıtmak istediğimi söyledim ekibe.
Bakalım yarın bu olay netlik kazanacak ve yarınki videomuzda sizlere bunun duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu anda B K E X borsasında da M P token sıfır nokta sıfır üç yüz otuz dört U S D T civarından satılıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel de fiyat artışı yaptı ve baktığımız zaman da şu anda markette en yüksek artan coinlerden birisiydi. Bir saat önce incelediğimizde yüzde yetmiş oranında artış vardı. Ve dediğim gibi arkadaşlar M P Coin'de yedi Ocak'ta Bithumb Global'de listeleniyor ve Bithumb Global gerçekten fiyata güzel yansıyacağını düşünüyor herkes. Daha sonrasında da dünyanın ilk üç büyük borsasından birisine girmesi durumunda M P'nin gerçekten çok güzel yerlere artık geleceğini düşünüyoruz. Ve M P Coin'de de arkadaşlar şu anda coin'in kendi ana sayfasından satış işlemi dün itibariyle sonlandı arkadaşlar. Artık bonus yok ve sitesinden alım yok. Sadece şu anda B K E X borsasından alım yapılabiliyor ve yedi Ocak'ta da Bithumb Global'den alım yapılabilecek sadece. Buradan M P alım kısmından alım yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Eğer ciddi miktarda yüklü alım yapmak isteyen arkadaşlar da varsa eğer içinizde, tabii ki ben yüklü miktarda alımları hiçbir zaman önermem. Kendiniz de biliyorsunuz. Fakat dediğim gibi eğer alım yapmayı düşünen arkadaşlarımız da varsa aşağı videomuzun açıklama kısmına Admin Gale'ın Telegram'ını bırakacağım sizlere arkadaşlar. Kendisiyle birebir görüşerek ben şu kadar adet almayı düşünüyorum, bonuslu verebilir misiniz şeklinde kendisine bir rica edebilirsiniz. Eğer kendi inisiyatifinde yani bonuslu da verebilir sizlere. Tabii ki alım seviyesi mesela yüz dolar iki yüz dolara bonuslu vermez kesinlikle. Fakat dediğim gibi mesela özellikle bin dolar, üç bin dolar, beş bin dolar gibi, on bin dolar gibi almayı düşünen kişiler varsa bu kişilere bonuslu verebilirler arkadaşlar. Admin Gale'le kendisiyle birebir Telegram'da görüşebilirsiniz. Dediğim gibi çok yüklü alımları ben kesinlikle önermiyorum. Çünkü daha büyük borsalarda listeli değiller. Fakat bazı arkadaşlarımız bana da sürekli Telegram'dan yazıyorlar. Yüklü alım yapmayı düşünüyorum, nasıl alabilirim şeklinde. Kendisiyle bir görüşün. Bonus eğer verebilirse sizlere belki yüzde yirmi verir, belki yüzde elli verir. Bonuslu alım bir ihtimal yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun açıklama kısmında da linkini bırakacağım Telegram adresini. Arkadaşlar B K E X borsasında da bugün yine M P Coin ile ilgili bir açıklama yapıldı. B K E X Global'de M P'in madencilik havuzunu açıyorlar ve bildiğiniz gibi kendi cüzdanlarında yüzde üç yüz oranında stake oranı vardı ve iki aylık yüzde elliye denk geliyordu ve şu anda B K E X borsasında da artık bu yüzde üç yüz oranı açacaklar. Yani iki aylık yine yüzde elliye denk gelmiş olacak. Maksimum tek kilit miktarı üç milyon adet. Yani üç milyon adetten fazlasını kilitleyemiyorsunuz. Minimum kilit miktarı da bin adet M P olacak. Kilidin açma döngüsü on beş gün. Yani on beş günden önce kilit kesinlikle açılamayacak. Burada da zaten gerekli açıklamaları yapıyor arkadaşlar B K E X borsası. Bu stake oranından dolayı da yüzde üç yüz şu anda piyasada neredeyse hiçbir coin'de stake oranı yok. Kilitli staking'de. Bundan dolayı arkadaşlar fiyatı ister istemez baskılayacaktır ve çoğu kişi elindeki M P coin'leri satmak yerine stake'te kilitleyeceklerdir. Bundan dolayı da özellikle B K E X borsasında fiyat bir nebze tutunabildi. Gördüğünüz gibi ilk çıktığı zaman sıfır nokta sıfır kırka pump yemişti. Fakat şu anda da neredeyse sıfır nokta sıfır kırka yakın ciddi bir düşüş göstermedi. Çünkü satanlar sadece şu anda B K E X borsasında ön satıştan alanlar.
Depozito hala kapalı. Yatırım hala kapalı. Yatırımın kapalı olması da bir nebze de aslında güzel. Çünkü coin'i ciddi satışlardan koruyor şu anda. Bildiğiniz gibi dün de videomuzda söylemiştim, otuz iki milyon adet airdrop dağıtılmıştı. Bu otuz iki milyon adet airdrop'un yirmi milyon adeti burada satılsa gerçekten fiyatı dip yaptırır ve Bithumb Global'de de fiyat dipten başlar arkadaşlar. Yani Bithumb Global'in fiyatı bir nebze de olsa bu M P'in B K E X borsasındaki fiyatına endeksli olarak çıkacak. Şu anda fiyatın düşmemesi ve tutunması gerçekten M P Coin için güzel olacak. Özellikle yedi Ocak'a kadar. Daha sonrasında iki borsanın ortalaması fiyatı belirleyecek. Ne kadar çok borsa olursa ortalama o kadar yüksek olacaktır. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.